Merhabalar, podcast'ime hoş geldiniz. Bugün konumuz motivasyon. Biraz motivasyonla alakalı konuşmak istiyorum sizlerle. Tabii kendi fikirlerimi size aktarıp sizlere de belki bir nebze etkileyebilirsem ne mutlu bana. Öncelikle bir şey sormak istiyorum. Hiç yaşadınız mı acaba siz de, merak ediyorum. Mesela bazı dönemler oluyor. Kendim için bunu anlatacağım. Böyle hiç yataktan çıkmak istemiyorum. Uyku düzenim mahvolmuş. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hayata dair hiçbir beklentim yok. Bir şey yaşamamışım ama böyle kalbimi kırık diyebilirim. Hani sebebini de bilmiyorum niye olduğunu ama böyle çok yorgun gibiyim. Hiçbir şey yapmamışım aslında. Saatlerdir uyuyorum, belki öğleye kadar yatmışım. Ancak böyle yorgun gibiyim, mutsuzum, tatsızım. En çok yapmaktan zevk aldığım şeyleri bile yapasım gelmiyor. Belki en basit olan oyun oynamak bile o an zevk vermiyor, zor geliyor. Böyle zamanlardan hiç yaşadık mı çok merak ediyorum. Tabii çoğunuzun cevabı evet, çünkü insanoğlunun bu tarz dönemleri oluyor. Peki bunun sebebi ne mesela, hiç kendimize sorduk mu? Bence bunun sebebi motivasyon eksikliği. Çünkü bir hedef var ve bu hedefe gitmemiz için bir benzine ihtiyacımız var. Bize bu benzini veren şey, arabamıza bakım yapan şey motivasyon. Motivasyon geliyor, arabana bakım yapıyor, uzun yol için lastiğini değiştiriyor, her şeyini yapıyor, yağlıyor, tertemiz yapıyor. Diyor ki al kardeşim, hedefine kadar git. Ama motivasyonu yolda kaybedersen hedefine varamadan bu anlattığım duruma düşersin. Böyle üzülürsün, tadın kaçar. Çünkü motivasyonunu, odağını kaybetmişsindir. Peki ne yapmalıyız? Nasıl bu halden çıkmamız lazım? Öncelikle artık o gün bitmiş bir gün zaten, bunun farkına vardığın gün. Ertesi güne erken alarmımızı kuralım. Her zaman erken kalkan yol alır. Bir de zaten sabah olsun hayır olsun demiş büyüklerimiz. Sabah olsun, sabah erken saatte kalkalım, uyanalım. Motivasyonumuz gitmiş. Motivasyon sağlamamız lazım. Ne yapacağız? Hedefimiz neydi? Bu hedef her neyse, bir üniversite kazanmak, lise kazanmak, bir işe girmek, herhangi bir şey olabilir. Bu neyse görebileceğimiz her tarafa bunu yazalım. Telefonumuzun ekran resmi olur, bilgisayarımızın resmi olur, duvarımız olur, çalışma masamızın üzerinde bir yer olur. Her zaman görebileceğimiz, bizi motive edecek bir yere bunu yazmamız lazım bence. Çünkü bir insan bazen aklı karışabiliyor, hedefini, onun tatmin edecek o şeyi düşünemeyebiliyor. Ama görürse her zaman aklında kalır. Ve bu aklında kalacağı şey de onu her zaman bir motivasyon, bir heves, bir heyecan yaratır. Mesela diyelim ki birisi üniversite sınavına çalışıyor ve Boğaziçi Üniversitesi'nin resmini koydu masasına, ekran resmine.
Çok yoruldu, ders çalışası yoktur. Belki bir saat çalıştı, tadı kaçtı. Motivasyonunu kaybetti dediğim gibi, tadı tuzu kaçtı. Ekran resmini bir açtı. Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsü. Mesela işte hukuk diyelim mesela. Öyle bir herhangi bir bölüm ya da mühendislik diyelim. Kampüsünü gördü. Ne bölüm istiyorsa artık. Aa dedi, işte benim hedefim var. Benim hayalim var. Kendine gel ve bunu başar. Kendini it. İngilizce'deki gibi push yourself. Kendini itmek, kendine bir direnç göstermek. Bunu yapacak, belki motivasyon sağlayacak. Tabii tek motivasyon buradan gelmiyor. Burada sizi motive edecek bir arkadaş, size olumlu şeyler aktaracak, hatanızı telafi etmenize yardımcı olacak bir aile dostu, aileden birisi veya bir arkadaş çok önemli. Tam tersi bir arkadaşın olup der ki ya boş ver Boğaziçi, ne yapacaksın işte gel Marmara'ya gideriz, az çalışırız falan der, sonra geçeriz der. Bu tarz insanlar veya yapamazsın, yapman imkansız. Mesela bundan gaza gelseniz bile bu tarz insanı tamamen etrafınızdan çıkarın. Gerçekten size bir kâr olmaz. Sizi seven bir insan sizin iyiliğiniz için bile olsa yani yapamazsın, edemezsin demez. Yapamayacağınızı düşünse bile bunu dile getirmez. Çünkü sizin yapmanızı ister, başarmanızı ister ve demoralize olmanızı istemez. Ayrıca motivasyon denen şeyi sağlamak için bir yandan da küçük ödüller koymamız lazım. Mesela bütün hafta boyunca ders çalıştın, ders çalıştın, ders çalıştın ve bir kız arkadaşıyla bir arkadaşın var. Dedin ki ben haftanın 7 gününden 6 günü ders çalışırsam pazar günü pikniğe gideceğim. Mesela bunu kafana koyarsan ve bu 6 gün güzel ders çalışıp hakkını verirsen kendine bir ödül koyarsın. Ve ödül de seni mutlu eder. Ve mutluluk da ne getirir? Hep çalışayım, hep böyle bir ödülüm olsun. Ayrıca bir konu daha var motivasyonla alakalı. Yani benim en çok işime yarayan buydu aslında diğerlerindense. Şimdi etrafında, sağında, solunda, etrafındaki insanlar ders konusundaysa ders, iş konusundaysa iş, çalışkan, çalışan, iş yapan, ders çalışan insanlarsa ister istemez seni itiyor. Mesela şöyle diyebilirim. Mesela benim evimde ders çalışmak için ortam çok uygundu. Hiç ses olmazdı mesela. Kardeşim bir odada çalışırdı, ben bir odada çalışırdım. Annem babam içeride oturur zaten. Onlar da çok fazla etkilemez ses olarak. Böyle bir sıkıntım hiç yoktu. Ama hep kütüphaneye gittim. Üniversiteme hazırlanırken mesela. Çünkü ben kütüphaneye gidince sağımdaki solumdaki insanların ders çalıştığını görüyordum ve bu bana diyordu ki bak Ahmet diyordu işte sağındaki insan ders çalışıyor, solundaki insan ders çalışıyor. Senin de çalışman lazım. Bunlar senin rakibin ve bunlar senin ortalama olarak yaşıtın. Aynı akransınız siz, aynı kuşaktan geliyorsunuz.
Yani sen de çalış, kendine gel. İnsanlar ders çalışıyor gibi sen beni uyarıyordu. Bu benim en büyük motivasyonum oldu. Ve farklı ortamlarda ders çalışmak çok önemli bence. Ders konusunda bunu söylüyorum. Şu an aklıma bu geldi. Tamamen bir örnek. İşse işle çalışabilirsin. Bu da çalışabilen bir şey. Kafa yoracağın her şeyi farklı ortamlarda yapabilirsin. Mesela evinde çalıştın, evinde çalıştın, evinde çalıştın. Biraz duvarlar üstüne üstüne gelmeye başladı. Git kütüphane, kütüphanede çalış. Orada da illaki üstüne üstüne duvarlar gelecek. Oradan da çıkarsın, bir gün bir arkadaşını tut. Bir kafeye gidin. Önce ders çalış, sonra git çalıştığın her şeyi bir öğretmenmiş gibi arkadaşına anlat. İşte burada doğru arkadaş seçimi sizin için devreye giriyor. Bunu da konuşuruz. Bu da bizim bir konumuz olabilir. Ama öncesinde işte onu derse anlatırsın. Hem öğrendiklerini pekiştirirsin, hem farklı bir ortam yaratmış olursun, hem de o üstüne üstüne gelen duvardan kurtulursun. Sonra yine evine gelirsin. Bunu döngüye çevirirsin. Yaz gelir dışarıda çalışırsın. Bunların hepsi motivasyon sağlayan şeyler. Motivasyonumuzu kaybetmememiz lazım. Motivasyonumuzu asla yitirmememiz lazım. Benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Biraz hızlı, kısa ama pratik video olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım güzel videolarda, güzel konularla, güzel podcastlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.